Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. DESİ Alarm yüz iki alarm panellerinde alarm kurunduğu zamanlarda evde bir kimse yoksa, alarm kurulursa dışarıdaki siren kapak butonlarında ayırdıktan sonra e, veya içerideki siren çalacak, bir de dışarıdaki sirenimiz çalacak. Bir de görmüş olduğunuz gibi enerjimizi veriyoruz, alarmımızı kuruyoruz, kapak butonlarımızı e, basıyoruz, e, bırakıyoruz, alarmını öttürüp deniyoruz gençler. Alarmını şu anda görmüş olduğunuz gibi, şu anda gördüğünüz gibi sabotaj butonu kapalı olduğu için e, alarm panelden altıncı zon sönmek bulunmakta gençler. Şimdilik gördüğünüz gibi. Şimdi alarmlarını kuralım gençler. Bir e, sabotaj kapak butonlarımıza testini yapalım. Şimdi şifreyi giriyoruz. Bir de bunun şifresi var. Bir de giriyorum. Bir de şifreyi girip alarmını kuruyoruz gençler. Bir de bir yeşil bir tuşa basıyoruz. Bir de alarmını kuruyoruz. on beş saniyeden alarm panelden e, bir gecikme süresinin geçmesini bekliyoruz. Kapak butonlarında e, pardaktan çekeceğim. Alarmını öttüreceğim. Alarmını öttürüp deneyip ondan sonra evet şöyle olması lazım.